Merhaba arkadaşlar, Müge'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine renkli iplerinizi değerlendirebileceğiniz çok şık bir model anlatımını göstermek istiyorum. Her zamanki gibi kullandığım ipim Alize Baby Best ve şiş numaram 3,5 numara arkadaşlar. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yükleyeceğim yeni videolardan anında haberiniz olacaktır. Ayrıca yorum ve beğenilerde bulunmanız benim ve için çok değerli. Kanalımın büyümesi için yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdi modelimizi örmeye başlayalım. Modelimizin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmek şeklinde olacak arkadaşlar. Ben modelimi şöyle küçük bir parça üzerinde lastik çalışması yaparak, bir düz bir ters lastik çalışması yaparak örmeye başlayacağım. Şimdi modelim renkli olarak devam ediyor. Kırmızı ipimi diğer krem rengi ipime sabitledim ve örgümü örmeye başlıyorum. Modelimizi örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi renk geçişi yapmak için örüyorum. Sonrasındaki 3 tane krem rengi ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak kırmızı ile örüyorum. Krem rengi 3 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ilmeğimi kırmızı ile örüyorum. 3 tane krem rengi ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sonrasındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasındaki 3 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum ve kenar ilmeğimi örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasındaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasında gelen ilmeğimi ipim bana bakacak şekilde örmeden şişime alıyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden şişime alıyorum ve ardından 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasındaki tek ilmeğimi, krem rengi ilmeğimi örmeden şişime alıyorum ve 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Krem rengi ilmeğimi örmeden şişime alıyorum ve sonrasındaki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden şişime aldım. Sonrasındaki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arada örmediğim ilmeklerim de dahil bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar şişimdeki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar krem rengi ipimle devam edeceğim. İlk ilmeğimi renk geçişi olacağı için örerek alıyorum. Sonrasında 3 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sıra sonu ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum ve sonrasındaki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Ve 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Sonrasında gelen ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasındaki ilmeğimi örmeden şişime aldım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasındaki ilmeğimi örmeden şişime aldım. 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlmeğimi örmeden şişime aldım. Kalan ilmeklerimi de ters olarak örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum. Örgümün ön yüzünde gördüğüm bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Arada örmediğim ilmekler de dahil bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örerek sıra sonuna geliyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örerek ilerliyorum. Şimdi üçüncü rengime geçeceğim. Bakın örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu bebek berelerinde, atkılarında, yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ayrıca evinizde kalan ipleriniz varsa bu ipleri rahatlıkla değerlendirebileceğiniz kolay örümlü bir model. Şimdi hardal rengi ipimi bağlıyorum. Ve ilk ilmeğimi renk geçişi olacağı için örerek aldım. Sonrasındaki 3 tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek düz olarak hardal rengi ipimle örüyorum. 3 tane krem rengi ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bir ilmek düz olarak hardal rengi ipimle örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 ilmeğimi örmeden aldım.
Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonu ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak alıyorum, örüyorum ve üçüncü ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Daha sonra 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki krem rengi ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi örmeden şişime aldım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 sonraki ilmeğimi örmeden şişime aldım. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna gelerek örgümün ön yüzünde gördüğüm bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğüm bütün ilmekleri düz olarak örerek sıra sonuna geliyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örerek örgümü bitiriyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ben krem rengi ipimle aynı şekilde ilk model kurulumuyla anlattığım şekilde devam edeceğim. Daha sonra krem rengini ördükten sonra yeşil rengi ipime geçeceğim. İstediğiniz renk sayısında çalışabilirsiniz. Ben daha önce daha büyük bir parça üzerinde modelimi örmüştüm. Bakın şöyle.
Değişik açılardan. Arka görünümü de bu şekilde. Güzel ve kullanışlı bir model. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Ben severek ve keyif alarak örüyorum. Umarım sizler de aynı şekilde örgülerinizi benimle beraber keyif alarak örüyorsunuzdur. Başka bir modelde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.